Merhabalar, Odabaşı 75. Yıl Ortaokulu Rehber Öğretmeni Fatma DOLDUR. Bugün sizlerle iletişimden bahsedeceğiz. Aile içi etkili iletişimden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz aylardır evdeyiz, evet, zor bir dönem geçirdik hep birlikte. Ve bu dönemde aslında iletişimin ne kadar önemli olduğunu, aile içi iletişimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Peki biz en önemli varlığımız olan çocuklarımızla, en değerli varlıklarımızla gerçekten etkili bir şekilde iletişim kurabiliyor muyuz? Bunlara bugün bir bakacağız sizinle birlikte. Acaba ben size çocukla iletişim dediğimde aklınıza ne geliyor? Şu cümleler mi geliyor? İşte çocuğuma bir şeyler söyleyebilmem, çocuğuma bir şeyler anlatabilmem, nasihat vermek, işte çocuğuma sözümü dinletmek. Aklınıza bunlar mı geliyor? Acaba iletişim gerçekten tek yönlü mü yoksa çift yönlü bir şey mi? Biraz bunlardan bahsedeceğiz biz. Bu yüzden önce iletişimin tanımıyla bir başlayalım. İletişim, duygu, düşünce ya da bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılması demek. TDK bu şekilde tanımlamış. Yani iletişim sadece duygumuzu, düşüncemizi birilerine ya da çocuğumuza söylemek şeklinde, sözcüklerle söylemek şeklinde gerçekleşmiyor aslında. Her türlü yolla gerçekleşiyor. Yani her türlü yol dediğimiz ne? Bir ortama girdik atıyorum, kimseyle henüz konuşmadık bile. Ama aslında bakışlarımızla ya da işte kafamızla verdiğimiz bir selamla bir şekilde iletişime geçmiş oluyoruz. Evde de aynı şekilde yine aslında konuşmadan da çocuğumuza olan tavırlarımızla bile onlarla iletişim kurmuş oluyoruz. Peki etkili bir iletişim kurmak isterken en önemli etkenler neler? Hani dedik ya sadece sözcükler değil diye. Etkili iletişimdeki en önemli etken gerçekten de beden dili. Yapılan bir araştırmaya göre şu şekilde sınıflamışlar. %55 oranında beden dili etkiliyor, %38 oranında ses tonumuz ve en son %7 oranında da sözcükler etkili iletişime etkiliyor aslında. Yani bu ne demek? Bu şu demek. Biz çocuğumuza iyi bir liseye gitmesinin, işte meslek sahibi olmasının onun için ne kadar önemli bir şey olduğunu anlatmak istiyoruz diyelim ki. Burada en önemli şeyin aslında ona aktarmamız gereken cümleler olduğunu zannedebiliriz ama öyle değil. En önemli şey aslında beden dilimiz ve çocuğumuzla konuşurken kullandığımız o ses tonu. Acaba beden dilimiz şöyle mi? Çocuğumuz işte oturuyor atıyorum daha alçak bir yerde ya da biz daha yüksek bir yerdeyiz. Ona böyle tepeden konuşuyor muyuz işte gitme de göreyim ben seni falan, iyi bir liseye, görürsün sonra hayatın ne oluyor falan. Ya burada kullandığım şey ne? Hem sen dili kullanıyorum, hem yargılıyorum, hem beden dilim uygun değil çocukla konuşmaya, ses tonum yine imalı bir ses tonu ve en son söylediğim sözcükler etkileyecek.
Yani bunu doğru bir şekilde yapmak istiyorsak, çocuğumuza bir şey anlatmak istiyorsak öncelikle beden dilimize ve onunla konuştuğumuz ses tonumuza dikkat edeceğiz. En son okurduğumuz sözcükler aslında ona giden şeyler. Bu yüzden bunlar konusunda dikkatli olalım ve beden dili derken neyi kastediyoruz? Bunu bir daha açalım. Dediğim gibi oturmak için seçilen yer. Yani çocukla aynı mesafede miyim? Aynı şeyde miyim? Aynı zeminde miyim? Daha yüksekte miyim? Çocuk daha mı aşağıda falan. Ya da işte ben atıyorum mutfaktayım, yemek yapıyorum. Çocuk gelmiş okuldan, bir şeyler atıştırıyor, oturuyor masada. Ben arkamı bile dönmeden işte nasıl geçti bugün falan filan. Bu şekilde olduğunda ne oluyor? Etkili bir iletişim kurmuş olmuyoruz aslında. Bunun yerine çocuk bir şey mi diyor o anda? Şunu diyebilirim. Ben şu anda yemek yapıyorum ya da ben şu anda bulaşık yıkıyorum. İstersen işin bittiğinde oturalım konuşalım, ne dersin? Sonra oturuyoruz. İşte nasıl geçti günün? Bugün neler yaptın? Burada ne kadar önemli olduğunu bir kez daha aslında uygularsanız göreceksiniz. Etkili iletişim kurmakta, beden dilinin, çocuğumuzla aramızdaki mesafenin, onunla göz teması kurmanın ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Çünkü diyorum yani mutfaktasın atıyorum, anne de olabilir, baba da olabilir tabii ki mutfakta yemek yapan kişi. Çocukla konuşuyorum ama göz teması sıfır. Neden? Çünkü o anda ocakta bir şey yapıyorum ya da bulaşık yıkıyorum ya da televizyon izliyorum ya da telefonuma bakıyorum. Bir yandan da sohbet ediyorum çocukla. Buradaki o göz temasının eksikliği çocuğumuza şu mesajı verecek. Aslında senin bugün yaşadığın şeyler beni çok da aman aman etkilemiyor. Yani şu an başka bir şeyle uğraşıyorum falan mesajı aldığı için çocuk kendini değersiz hissedebilir. Hangi yaşta olursa olsun. Bizim çocuklarımız özellikle de ergen çocuklardan bahsediyoruz. Onlar için iletişim, bizim onlarla yaptığımız sohbet gerçekten çok önemli. O yüzden göz temasına da dikkat edelim. Göz temasına dikkat edelim derken aşırı derecede göz teması kurmaktan bahsetmiyoruz zaten. Ne çok fazla ne çok az. Yani kararında bir aynı düzlemde bir göz teması kurarak yapılan iletişimden bahsediyoruz. Peki iletişimin en önemli unsurlarından biri de nedir? Etkin bir şekilde dinlemek. Çocuğunuzu etkin bir şekilde dinliyor musunuz? Biraz önce mutfak örneği verdik ya, ya da televizyon, telefonla uğraşıyoruz. Burada çocuğa gerçekten dinlemeye istekli olduğumuz mesajı vermiş olmayız. O yüzden de etkili bir iletişim olmaz aslında. Daha çok etkin dinleme gerçekleştirmek istiyorsak gerçekten istekli olmalıyız çocuğumuzu dinlemeye ve ona bunu hissettirmemiz gerekiyor. İlgili olmalıyız anlattığı şeyle ilgili, işte okulla ilgili bir şey anlatıyor olabilir, öğretmeniyle ilgili, dersiyle ya da gelecek planlarıyla ilgili. Bununla gerçekten ilgili olduğumuzu çocuğa hissettirmemiz gerekiyor. Ve acele etmeyin. Gerçekten de hani belki de sizinle Çok önemli bir şey paylaşmak istiyor ama konuya gerçekten giremediği için dolandırıyor. Bazen biz de yaparız yetişkinler. Size aslında o gün onun için çok önemli olan bir şey yaşamış, onu anlatacak ama başlıyor işte okulda bugün şunu yaptım, bunu yaptım. Aslında asıl anlatmak istediği şeye gelemiyor. Biz acele edersek eğer o asıl anlatmak istediği şeye gelemeden iletişimi sonlandırmış oluruz. O yüzden çocuğunuzla iletişim kurarken acele etmeyin. Ve yeterli miktarda soru sorun ona. Çok fazla soru sormak da değil, hani hiç sormamak da değil. İlgiliyim, ona soru soruyorum anlattığı şeyle ilgili gibi. Ve bahsettiğimiz şekilde beden dilimizle yine dinlediğimizi belli edeceğiz. Tartışmak amacıyla değil de daha çok konuşmak, anlaşmak amacıyla çocuğumuzla konuşacağız. Ve bir de şu var, önce dinleyeceğiz, sonra konuşacağız. Çocuğumuzla aramızdaki iletişim engelleri nelerdir? Emir vermek. Hadi bakalım başla sorularını çözmeye. İşte hadi Ayşe odanı daha toplamamışsın, topla gibi emir vermek ya da işte gözdağı vermek. Bak şunu şunu yapmazsan hafta sonu görürsün sen. Ben de sana şu söz verdiğim şeyi yapmayacağım. Bu şekilde gözdağı vermek. İşte sen dili kullanmak. Hani biraz önce dedik ya hadi bakalım işte daha odanı toparlamadın mı sen falan diye. Sen dili kullanırken daha çok suçlayıcı bir dil kullanmış oluruz. Sen ne kadar yaramaz bir çocuksun, sen ne kadar dağınık bir çocuksun demek yerine şunu diyebiliriz. Odan ne kadar dağınık, bunu demek yerine ben akşama kadar evde birçok iş yapıyorum ya da işte çalışan bir anne baba olduğumuzu farz edelim. Akşama kadar zaten çok yoruluyorum, çalışıyorum, geliyorum yemek yapıyorum, bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyorum. Bir de odanız bu şekilde dağınık olunca gerçekten çok kötü hissediyorum kendimi, yetişemiyorum. Burada ben ne yapmış oldum? Ben ne hissediyorum bu durumda? Bunu söylemiş oldum. Yani sen çok dağınıksın, berbatsın, öylesin, böylesin demek yerine aslında burada ben ne hissediyorum? Bunu söylediğimde bir tık daha etkili olacağını göreceksiniz. Ve nutuk çekmek, öğüt vermek. Hani en başında dedik ya videonun, çocuğunuzla iletişim kurmak dediğimizde aklımıza ne geliyor? Ona nasihat vermek mi? Hayır, bu kesinlikle gelmemeli. Çünkü nasihat vermek, nutuk çekmek, öğüt vermek bunlar gerçekten onlar için çok sıkıcı oluyor, öyle söyleyeyim, ve etkileyici olmuyor. Özellikle de ergenlik çağındaki bir çocuk için tek taraflı bir iletişim yerine karşılıklı bir iletişim daha önemli. Onun anlaşılma isteği var çünkü bir şeyleri anlatmak, paylaşmak istiyor. Ama sürekli işte şunu şöyle yap, bunu böyle yap, böyle olmazsan şöyle olur diyen birinin ona verebileceği şey ne kadardır? Bunu bir gözden geçirelim, düşünelim en azından.
Ya da işte çocuğumuzu işte komşunun çocuğuyla ya da kuzeniyle kıyaslamak. Hatta şöyle bir şey, ben kendi çocukluğumdan biliyorum. Atıyorum kuzenimin annesi işte bak görüyorsun o şunu kazandı, işte görüyorsun o öyle bir yere gidecek ya sen falan diye kuzenime sayıyordu benim üzerimden. Ve aslında orada benim kuzenimle iyi bir ilişkim olacakken çocuk haklı. Ne yapıyordu? O da bir kıskançlık, bir şey, anne onun yüzünden bana annem bağırıyor gibi bir şey oluştuğu için aslında onunla benim aramı da bozmuş oluyordu. İyi bir şey yapmış olmayı isterken. Bu yüzden gerçekten de kıyaslamak hiçbir şekilde olumlu bir etki göstermez. Ne iyi olan çocuğa, yani kıyaslarken iyi olarak, örnek olarak gösterdiğimiz çocuğa da zararı var aslında bu kıyaslamanın. Kıyaslarken sen onun gibi değilsin, sen daha kötüsün dediğimiz çocuğa da zararı var. Yani her türlü kıyaslama gerçekten kötü ve yanımıza gelen çocuklarımız genellikle rehberlik servisine bundan çok şikayetçiler gerçekten. Annem beni ya da işte babam beni kuzenimle kıyaslıyor. Sürekli komşuların çocuklarıyla karşılaştırıyor. Ben de onlarla artık bir araya gelmek bile istemiyorum. O kadar yani öğretmenim falan diye bize böyle şikayetleniyorlar ki gerçekten bizim çocukluğumuzdan da tanıdık şeyler aslında. O yüzden anlayabiliyoruz bu durumu. Lütfen dikkat edelim. Daha dikkatli olalım. Peki iletişim hatalarının çocuğumuz üzerindeki etkileri neler oluyor? Bu bahsettiğimiz iletişim hatalarını yaptığımızda çocuğumuz üzerinde olumsuz etkileri olabiliyor. Neler? İşte inadına hareket etme. Yani sen diyorsun ki işte hadi bakalım işte bugün şu kadar şu kadar hedefim vardı, ne oldu? Daha çözmedin. Ne yapıyorsun sen bu saate kadar falan diye. Bu sefer çocuk çalışacağı varsa da gerçekten bu dille onu hatırlattığımız için yapmıyor bunu. Yani tam tersine davranıyor. İnadına hareket ediyor. Ya da ne bileyim kızgın, anlaşıldığını hissetmeyerek, yani ben bu kadar yoruluyorum, işte dershaneye gidiyorum, kursa gidiyorum, okuldaki kurslar var, okul var, bir de geliyorum evime üstüne böyle böyle söylüyorsunuz bana diye bir kızgınlık oluşabiliyor çocukta. Bu şekilde olduğunda da maalesef iletişim hataları meydana geliyor. İki taraf da birbirini anlamamış oluyor, ebeveyn ve çocuk. Ve sonuca ulaşamıyoruz yine. Yaptırmak istediğimiz şeyi yaptıramıyoruz çocuğumuza. Başka ne olabilir iletişim hatalarının? Yani çocuğumuzu yargılamak, suçlamak, işte onunla daha böyle tepeden konuşmak ne yapabilir? Benlik saygısını zedeleyebilir, kendine olan güvenini zedeleyebilir. İşte içe kapanmasına sebep olabilir ya da işte sevilmediğini düşünebilir çocuğumuz. Aslında siz bunu onun iyiliği için yapıyorsunuz ama çocuk Bir yerde bazen hiç kimse beni sevmiyor bu evde falan diye düşünebiliyor. Çünkü zaten zorlu bir dönemin içinde, ergenlik dönemi biliyorsunuz zor bir dönem bu yaşlar. Bu yüzden de her şeyi aslında yanlış anlamaya da çok meyilli olabiliyorlar bu yaştaki çocuklarımız. O yüzden doğru iletişim kurmadığımız zaman sevilmediklerini hissedebiliyorlar ne yazık ki. Ne oluyor bu sefer? O sevilmediğini hissettiği için de hırçınlaşmaya başlıyor. Çevresine, kendisine işte saygı duymama, kendini ifade edememe ya da hayata karşı olumsuz bir bakış açısı geliştirme. Yani bakın küçücük bir şey aslında gözden kaçırdığımız bir iletişim problemi bile maalesef bu dönemde çocuklarımızı bu kadar büyük etkileyebiliyor. Biraz şeyden bahsedelim istiyorum bugün. Yaygın anne baba tutumlarımız var. Baskıcı, otoriter, gevşek tutum, işte dengesiz ve kararsız tutum, koruyucu tutum, ilgisiz ve kayıtsız tutum, güven verici, destekleyici ve hoşgörülü tutum. Bunlardan tek tek kısaca bahsedeceğim. Baskıcı ve otoriter tutum dediğimiz şey de şu var, katı bir disiplin var evde. İşte zor kullanarak denetleme, sevgiyi esirgeyerek denetleme. Ya işte aman sevgimi gösterirsem yüz bulur bu çocuk, hiç dediğim bir şeyi yapmaz. Bu yüzden ben ona katı davranayım, sürekli kurallar koyayım, sürekli cezalar vereyim, işte sürekli karışayım her hareketine ki beni dikkate alsın. Ya atıyorum çocuk normal bir şekilde sizin normalde karşı çıkmayacağınız bir şey yapıyor ama ona bile müdahale ediyorsunuz bu baskıcı otoriter tutumda. Öyle olur muymuş o? Öyle yapılır mıymış o gibi. Buradaki bu tutum, yani sürekli kural koyma, disipline etmeye çalışma çocuğun kendine olan güvenini maalesef zedeliyor, kişiliğini aslında etkiliyor. Siz bu şekilde yetiştirdiğinizde çocuğu ve eğer ki karşılığında da o disiplinin işe yaradığını düşünürseniz, yani her dediğinizi yaparsa bu şekilde devam ediyor ve aslında siz topluma şöyle bir birey yetiştirmiş oluyorsunuz. İş yerinde atıyorum, patronu ne derse yapan, yani hiçbir şekilde sorgusuz sualsiz, evet öyle diyorlarsa bana bu emir veriliyorsa doğrudur. Ya da işte arkadaşları arasında daha çok işte emir almaya meyilli olan, işte suçlandığında bunu hak gören, yani evet haklı olabilirler, ben suçlu olabilirim gibi. Yani aslında evde yaptığımız her şey çocuğumuzu topluma hazırlıyor, arkadaş ortamına hazırlıyor, okula hazırlıyor. Bu yüzden de katı disiplin kuralları, zor kullanarak denetleme çocuğumuzu bu şekilde bir hale getirebilir. Yani sessiz, uslu, nazik, dürüst, dikkatli bu şekilde olur ama ne olur küskün, silik ya da işte çekingen, kolayca etki altına alınabilen, bu en tehlikelisi gerçekten. Bunu yapmak istemiyorsanız çocuğunuza bu tutumu kullanmayalım diyelim.
Gevşek tutum nedir? Burada şöyle bir şey var. Çocuk ailede tek inisiyatif sahibi olan kişi. Yani çocuk ailesine her istediğini yaptırabiliyor. Küçük yaşlardan itibaren düşünelim. İşte ağlayarak, kendini yerlere atarak bir şeyleri yaptırmaya başlıyor. Öğrendikçe de bu böyle devam ediyor. Ergenlikte de, büyüdükçe de ne derse yapılıyor evde. Bunu yaptığınızda şöyle bir şey oluşmuş oluyor. Çocuğu gönderiyorsunuz okula. Öğretmen diyor ki senin yerin burası, burada oturacaksın. Sen burada oturacaksın. O dönüşümlü de yapılabiliyor. Atıyorum, örnek veriyorum sadece. Çocuk alışmış ya evde her istediğinin yapılmasına. Hayır diyor, ben burada değil şurada oturacağım atıyorum. Ya en ufak bir şeyde bile kesinlikle kendisinin doğru bulduğu şeyin yapılmasına alışıyor aslında. Bu da ne yapacak? Sınıf içindeki uyumsuzluklara, arkadaşları arasında oyun oynarken atıyorum yine kendisinin istediğinin olmasını isteyecektir böyle bir çocuk. Yine problem olacak, iş hayatında da problem olacak. O yüzden çocuklarınızın her dediğini yapın demiyoruz biz size zaten. Yani disiplin kurallarına dikkat edin, işte baskıcı, otoriter olmayın dedik biraz önce ama şunu da demiyoruz. Yani bırakın çocuğunuz sizi yönetsin, çocuk merkezli bir aile olsun demiyoruz. Bunun yerine ne yapacağız? Çocuğumuzu dengede tutmaya çalışacağız. Yani 300 tane oyuncağım var, 301. de olsun. O kadar da uyumsuzum. Yani çocuk bu hale geliyor her istediğini yaptığımızda. O yüzden çocuğumuzun her istediğini yapmayacağız. Daha ölçülü, daha tutarlı davranacağız. Dengesiz ve kararsız tutum, tam tutarlı demişken burada da şöyle bir şey var. Anne ve baba arasında görüş ayrılığı var. İşte annenin kızdığı bir şeye baba kızmıyor atıyorum ya da babanın kızdığı bir şeye anne kızmıyor. Bu şekilde ne oluyor? Çocuk bu davranış doğru mu değil mi anlayamıyor bile aslında küçük yaşlardan itibaren. Çünkü birisi farklı bir şey diyor, birisi farklı bir şey diyor. Ya da şöyle bir şey oluyor, işte anneye gidiyor, diyor ki işte ama babam izin verdi bunu benim yapmama, yapacağım o zaman, yani sen kim oluyorsun ki falana gelebiliyor maalesef. Bu yüzden anne ile baba arasındaki o iletişim de aslında çocuğa yansıyan iletişim açısından çok önemli. İkisinin de aynı ortak kararı verip ortak şekilde çocuğa davranması gerekiyor ki görüş ayrılığı bir tutarsızlığa sebep olmasın. Ya da bu tutarsızlığı şöyle de düşünebiliriz. Bir gün işten çok yorgun bir şekilde ve sinirli bir şekilde geliyorum. Bir bakıyorum işte çocuk bilgisayarda bir oyun oynuyor atıyorum. Kızıyorum, bağırıyorum. Sen hala ders çalışmadın mı? Sürekli oyun oynuyorsun, sürekli bilgisayardasın. Çekiyorum, alıyorum bilgisayarı, fişi falan çekiyorum.
Sonra ertesi gün oluyor. Yine aynı şey yaşanıyor evde. Bu sefer keyfim yerinde, işte beklediğim bir yere gelmişim, o günkü sunumum çok iyi geçmiş ya da işte terfi almışım, her neyse o gün çok iyiyim. Eve geliyorum, bir baba veya anne olarak bahsediyorum bundan. Günüm iyi geçmiş ve çocuğuma yine aynı davranışı yapan çocuğuma bu sefer çok iyi bir şekilde davranıyorum. Aa işte oğlum ya da kızım, bu oyunu mu oynuyorsun? Gel hadi biraz da beraber oynayalım, bugün iyi geçti günüm gibi. Yani aslında çocuğun genelleyecek olursak bunu, çocuğun yaptığı aynı davranışlara farklı tepkiler vermiş oluyoruz ve kafasını karıştırıyoruz. O yaptığı davranış doğru mu yanlış mı karar veremiyor çocuk da haliyle. Bu yüzden ruh halimize göre davranmamaya da özen göstermemiz gerekiyor. Yani bir şey yapmasını istemiyorsak ben iyiysem de kötüysem de o gün o onu yapmamalıdır. Yani bunu öğretmemiz gerekiyor. Tutarlı olmamız gerekiyor, öyle söyleyelim. Bunun dışında ne var? Koruyucu tutum. Çocuğu el bebek, gül bebek böyle sarıp sarmalayarak büyütmekten bahsediyoruz koruyucu tutum derken. Bu çocuklar maalesef işte şöyle bir şey oluyor. Küçüklükten itibaren bahsedelim. Çocuk yemek yemeye başlayacak atıyorum. O kadar anne baba koruyucu ki ağzına ekmeği bile anne baba koyuyor. Sonra çocuk büyüyor biraz. Okula gidecek. Bu sefer çantasını taşımaya başlıyor. İşte kitaplarını hazırlıyor. Çocuğu sıraya kadar götürüyor, oturtuyor, işte başında bekliyor, öğretmen gelene kadar vesaire. Aşırı koruyucu bir tutum. Büyüdükçe de yine ergenlik için de aynı şeyi söyleyebiliriz. En ufak bir problemde, atıyorum arkadaşıyla bir problemi oldu. Veli hemen işte okula geliyor. Sen benim çocuğuma nasıl karışırsın, diğer öğrenciye atıyorum. Ne oluyor burada? Çocuğumuzu aşırı derecede korumuş ve ona aslında kendini koruma fırsatını vermemiş oluyoruz. Bu da aşırı bağımlı, başkalarına güvensiz, duygusal kırıklıkları olan bir kişi olmasına sebep olabilir çocuğumuzun. Ve gelecekte aynı koruyucu tutumu, yetişkinlikten bahsediyorum, eşinden bekleyebilir atıyorum ya da işte toplumdaki arkadaşlarından, diğer kişilerden sürekli korunmayı bekleyebilir. Bunu yapmak istemiyorsanız çocuğunuza bu koruyucu tutumlarda dikkatli olmanız gerekiyor. Yani yeterince ilgi göstermekten bahsediyorum. İlgisiz ve kayıtsız tutum, ilgi demişken, ilgisiz ve kayıtsız tutum da şöyle: çocuk arkadaşlarına, çevresindeki eşyalara vesaire zarar veriyor atıyorum. Misafirliğe gittik. Anne ya da baba çayını içmeye devam ediyor, sohbet ediyor. Çocuk orada işte bir şeyleri dağıtıyor, kırıyor, döküyor. Ellemeyin, karışmayın, çocuğum özgür, işte karıştırsın falan diye başlıyor.
Sonra büyüdükçe de bu tutum devam ediyor. Yine ergenlikte işte vesaire. Anne baba görmezden geldikçe, bıraktıkça aslında ilgisiz, kayıtsız bir anne baba gördüğü için çocuk da kafasına estiği gibi davranıyor ve bu davranışı okulda da gösteriyor. Bütün hayatına yansıtıyor. Bu tür çocuklarda saldırganlık eğilimi de fazla oluyor. Nasılsa bana karışan eden yok gibi. O yüzden o dengeyi sağlamamız lazım. Yani ne çok koruyucu olacağız ne de bu şekilde ilgisiz davranacağız. Öyle söyleyelim. Ve gelelim en güzel tutuma. Benim daha çok demokratik tutum demek istediğim bir şey bu. Güven verici, destekleyici ve hoşgörülü tutum. Yani atıyorum evle ilgili önemli bir karar alacaksınız. Çocuğunuzun da fikrini almak. Ya burada şundan bahsetmiyoruz. İşte her şeyi çocuğa sorarak yapın demiyoruz. Hani o şımartılmış tutumda bahsettik ya, öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Atıyorum evde işte koltukların rengi değişecek, işte bunların işte örtüsü değişecek. Sen ne renk olsun istersin? Yani bu kadar küçük bir şeymiş gibi ama ev için önemli olan bir şey bu. Çocuğumuza da değer verdiğimizi, onun fikrinin bizim için ne kadar değerli olduğunu hissettirmekten bahsediyoruz aslında. Ya da onun kendisiyle ilgili alacağı kararlarda yine ona söz hakkı vermek olabilir. Demokratik anne baba tutumu. Nedir mesela? İşte bayramlık almak istiyoruz çocuğumuza. Kafamıza göre mi? Yoksa işte ona birkaç seçenek sunup içlerinden onun istediğini mi almak? Hangisi daha güzel bir şey olacak? İletişim açısından baktığımızda tabii ki de ona seçimler sunmak. Bu şekilde yaptığımızda çocuğumuzu hem aslında kontrol altında da tutuyoruz hem de ona özgür seçimler yapma fırsatı vererek özgüven kazandırmış oluyoruz. Kendi kendine karar verip sorumluluk taşımasını sağlamış oluyoruz. Ve bu davranışlarda tabii ki çocukta bir girişimci bir yeteneğe ne yapacak? Katkı sağlayacak. Bunu aynı şekilde okulda da devam ettirecek. Yetişkinlikteki hayatında da devam ettirecek. Bu yüzden demokratik tutum gerçekten evde, bütün evlerde olması gereken ve istediğimiz tutumdur. Tabii ki olabildiği kadar. Biliyoruz hepimizin günlük hayatta yorucu, stresli şeyler yaşıyoruz. Özellikle stresli bir dönemden geçiyoruz. Tahammül seviyemiz bazen çok yüksek olmayabiliyor. Bunları da anlıyoruz ama yine de ne kadar özen gösterebiliyorsak bu anlattıklarımızı dikkate alalım çocuklarımızla iletişim kurarken. Birkaç da öneride bulunup bitirelim videomuzu. Onunla değişik konularda sohbet etme ortamı oluşturabilirsiniz. İşte Ne yapabiliriz? Başkalarının yanında onu kesinlikle küçük düşürmemek. <clears throat> Yani biraz önce bahsettik ya, kıyaslamamak aslında komşuların yanında ya da akrabaların yanında. Çocuğunuzun farklı yeteneklerinin olduğunu keşfetmek ve buna teşvik etmek. Özellikle bu dönemde çocuklarınızla evde çok vakit geçirdiniz ve onları aslında daha da iyi tanımışsınızdır belki de. Bazı bilmediğiniz küçük şeyler görmüşsünüzdür belki onlarla ilgili. Çünkü bir mola verdik gerçekten hayata ve bunları gözlemleme şansımız oldu. Ne yapabilirsiniz? Onların o yeteneğini keşfedip işte bak sen bu konuda çok iyisin. İstersen okullar açıldığında, bu dönem bittiğinde, bu geçtiğimiz süreç bittiğinde şöyle bir kursa gidebilirsin ya da işte şunu yapabilirsin gibi teşvik edici cümlelerde bulunmak, özgüven arttırıcı cümlelerde bulunmak ve ona söz hakkı vermek. Sen ne düşünüyorsun? Sen nasıl hissediyorsun gibi. Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Çocuklarınızı sevginizi göstermekten asla çekinmeyin. Yani bizim toplumumuzda bu en çok çekinilen şeylerden biri aslında. Özellikle de bir kız çocuğuyla baba arasında sırf bu yüzden bir uçurum oluşabiliyor o büyüme evresinde vesaire. Biz bunu lütfen biraz daha aşmaya çalışarak çocuklarımıza gerektiğinde sarılalım, gerektiğinde dokunalım, bir omzuna dokunmak, onunla bir konuşmak gerçekten olumlu etkiye sahip şeyler. Sihirli şeyler aslında bir sarılmak ya da işte bir sevgi sözcüğü söylemek. Lütfen bunları kullanalım. Korkmayın, yani çocuğu seversem şımarır ya da işte ona şunu söylersem şımarır, işte sonra zapt edemem falan diye düşünmeden lütfen sevginizi ifade edin. Lütfen daha çok sarılın çocuklarınıza. Yani şu anlayış var maalesef bizde. Bunu hepimiz duymuşuzdur. Dayak cennetten çıkmadır ya da işte kızını dövmeyen dizini döver gibi. Biz artık bunları bırakalım. Bunun yerine, korkutmak yerine daha doğru bir iletişim şeklini tercih edelim. Çünkü ergenlik dönemindeki çocukları zaten korkutmak çok zor bir şey. Yani zaten çocukta şu inanış var: bana bir şey olmaz. Ben ne yaparsam yapayım bana bir şey olmaz. O yaşının gerektirdiği bir şey olduğu için çocukları korkutmak aslında tam tersi onlara saldırgan olmayı öğretmek, işte sorunlarını bu yolla çözmelerine sebep olmak yönünde olumsuz etkiler gösterebilir. Bu yüzden biz ne yapacağız? Daha çok korkutmak yerine konuşmayı tercih edeceğiz. Bir de şu var, çocuğunuzla arkadaş gibi olmak. İşte bazen velilerimiz geldiğinde bunu söylüyor. İşte ben çocuğumla arkadaş gibiyim. Lütfen çocuğunuzla arkadaş olmayın. Çünkü çocuğunuzun okulda yeterince arkadaşı var, dışarıda mahallede yeterince arkadaşı var ya da işte sosyal medyada arkadaşlarıyla görüşebiliyor şu an vesaire. Yani onun arkadaşları var. Bu yüzden siz ebeveyn olun çocuğunuza. Yani onu Ona demokratik bir ebeveyn olduğunuzda aslında çocuğunuzla bir şeyler paylaşan, onunla yeri geldiğinde bir şeyler konuşabilen, tabii ki de ona yakın olabilen, en yakın olabilen kişi siz olacaksınız. Ama lütfen arkadaş olmayın. Anne baba çizgisini, sınırımızı koruyalım çocuğumuzla. Bunun dışında Galile'nin bir sözüyle bitirelim. İnsana hiçbir şey öğretemezsin. Öğrenmeyi ancak kendi içinde bulacağını öğretebilirsin. Yani çocuğunuza bir şeyler öğretmek, bir şeyler aşılamak yerine sadece aslında o bilgiye nasıl ulaşabileceği yönünde ona rehberlik etmekten bahsediyoruz. Bizim de öğretmenler olarak aslında amacımız okullarda bu. Çocuklarımıza hem öğretiyoruz aslında hem de bundan öte onlara bilgiye nasıl ulaşabileceklerini, kendilerini nasıl keşfedebileceklerini öğretmiş oluyoruz. Kendilerine bu fırsatı vermiş oluyoruz. Lütfen anne babalar olarak bizim hedefimiz bu olsun çocuklarımızla ilgili. Teşekkür ediyorum. Bugünkü sunumumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek üzere.